Merhaba arkadaşlar, bir Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü gününe attığım, YouTube'dan silmedim veya YouTube'dan kaldırmadım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksiniz. Kimseyi fakat buradan baskı yapıp zorlayamam. Araştıracaksınız. Kararı sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on altıda İngiltere Premier Lig'de Everton'la Chelsea karşı karşıya geliyor. Everton'ın form durumuna baktığımızda otuz iki karşılaşmada sekiz galibiyet, beş beraberlik, on dokuz mağlubiyet aldı. otuz dört gol attı, elli beş gol yedi, yirmi dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Liverpool'a iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Everton'ın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Chelsea ise otuz iki karşılaşmada on dokuz galibiyet, sekiz beraberlik, beş mağlubiyet aldı. altmış yedi gol attı, yirmi yedi gol yedi, altmış beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde West Ham'ı bir sıfırlık skorla mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Chelsea'nin üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat on altıda İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Everton-Chelsea karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on altıda Premier Lig'de Tottenham'la Leicester karşı karşıya geliyor. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda otuz üç karşılaşmada on sekiz galibiyet, dört beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. elli altı gol attı, otuz sekiz gol yedi, elli sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Brentford'la golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından Tottenham son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altıyla tamamladı.
Leicester ise otuz iki karşılaşmada on bir galibiyet, dokuz beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. kırk yedi gol attı, elli bir gol yedi, kırk iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Aston Villa ile golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat on altıda Premier Lig'de oynanacak olan Tottenham Leicester karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on altıda Fransa Lig bir'da Monaco ile Angers karşı karşıya geliyor. Monaco otuz dört karşılaşmada on yedi galibiyet, sekiz beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. elli beş gol attı, otuz beş gol yedi, elli dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmanın tamamını kazandı. Son karşılaşmasında deplasmanda Saint Etienne'i dört birlik skorla mağlup etti. Goller açısından Monaco son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol üst, iki, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Angers ise otuz dört karşılaşmada sekiz galibiyet, on bir beraberlik, on beş mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı, elli bir gol yedi, otuz beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Clermont'la iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından Angers son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altıyla tamamladı. Saat on altıda Fransa Lig bir'de oynanacak olan Monaco Angers karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on altıda Fransa Lig bir'de Brest'le Clermont karşı karşıya geliyor. Clermont otuz dört karşılaşmada sekiz galibiyet, dokuz beraberlik, on yedi mağlubiyet aldı. otuz beş gol attı, altmış üç gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Angers'te iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından Clermont son beş karşılaşmanın üç tanesi iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Brest'in form durumuna baktığımızda otuz dört karşılaşmada on iki galibiyet, dokuz beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. kırk üç gol attı, kırk sekiz gol yedi, kırk beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını da deplasmanda Metz'le oynadı ve bir sıfır skorla Metz'i deplasmanda yenmeyi başardı. Goller açısından Brest son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üstle, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat on altıda Fransa Lig bir'de oynanacak olan Brest-Clermont karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on buçuk alt korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. İtalya Serie A'da saat on dokuzda Udinese ile Inter karşı karşıya geliyor. Inter ligde ikinci sırada yer alıyor. otuz üç karşılaşmada yirmi bir galibiyet, dokuz beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yetmiş bir gol attı, yirmi altı gol yedi, yetmiş iki puan topladı Inter.
Inter'in form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Roma ile oynadı ve Roma'yı üç birlik skorla kendi evinde yenmeyi başardı. Goller açısından Inter'in son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı. Udinese ise otuz dört karşılaşmada on galibiyet, on üç beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. elli üç gol attı, elli iki gol yedi, kırk üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Fiorentina ile oynadı ve Fiorentina'yı kendi evinde dört sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Udinese'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat on dokuzda İtalya Serie A'da oynanacak olan Udinese Inter karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap iki sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oranı isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü içlerinden cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış. Ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketimiz katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı yorumlara bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.